Herkese merhaba. Bugün eski günlerdeki bir kutuyu açıp içinde ilk denemesini yapacağız. Kahvelerin, kahveler gördüğünüz gibi Montag'dan. Montag'ın geçtiğimiz sezonda aslında denediğim kahveleriydi bugün demleyeceğimiz kahveler. Bunlar yeni hasatları ve lokasyonları değişiyor. İlk kahve Funky Berry. İkinci kahve ise Pink Sunrise. Ben geçtiğimiz sezon bu iki kahveyi de beğenmiştim açıkçası. Bu yeni versiyonlarını da görünce hemen aldım. İlk kahvede Sidama'dan, ikisi de Etiyopya kahvesi. Hatta bu Pink Sunrise Rumudamo olan kahve. Bu kahve natürel, bu kahve yıkanmış. Bu kahvelerin bir önceki versiyonu denerken aslında Montag'dan bir süredir alışveriş yapmadığımı söylemiştim geçtiğimiz sene. Ama bu iki kahveyi de beğenmiştim açıkçası. O yüzden yeni versiyonları görünce ikisini de aldım. Kahvelerin fiyatı altı yüz altı yüz elli T L bandında. Fiyatları artmış. Yani kurdan bağımsız şekilde artmış diyeyim. Umarım bu fiyatlardaki artış tada da yansımıştır. Bunu da anlamak için demlememiz gerekiyor. Nasıl demleyeceğim? doksan üç derecede yetmiş beş P P M T D S değerine sahip bir suyum var. April'la demleyeceğim. Kalite yüz elli beş var içinde. Bu ara biraz daha kalın öğütüyorum kahveleri. Fellow'da sekiz kalınlık, Comandante'de herhalde yirmi sekiz civarına denk geliyor. Kalın bir öğütüm olacak. Etiyopyaların toz bırakma ihtimali var. O yüzden iki döküş planlıyorum. on üç gram kahveye iki yüz gram su olacak. yüz yüz şeklinde ikiye böleceğim. Bu arada bugün kahve içmedim. Bunlar içeceğim ilk kahveler olacak. O yüzden de heyecanlıyım. Ben hazırlıkları yapıp geliyorum. Evet, iki kahve de hazır. Pink Sunrise'da bir çaf bırakma problemi vardı. Bir kısmını üfleyerek uzaklaştırdım. Ama Funky Berry'de böyle bir durum yoktu. Onun notunu da düşeyim. İlk yüzleri döküyorum. kırkta ikinciye başladım. Bu arada ilk kahvede epey açık kavurmuşlar. Aktron ölçme imkanım yok ama açık kavrum ilk kahvede. Görsel olarak ama Funky Berry çok daha güzel gözüküyordu. Etiyopya'nın toz bırakma olayı ilk kahvede de var. Şu anda üç dakikayı geçti. Pink Sunrise'ı üç kırk beşte aldım. Burası da üç otuzda. Masada bu kadar değerli ekipman olunca ikisini aynı anda dökmeyeceğim. Efendi efendi birer birer döküyorum. İlk Funky Berry'den başlıyorum.
İlk başta ortak noktalarından bahsedeyim. İkisi de gayet temiz kupalar. Onu söyleyeyim. Açık kavrulma olarak belirtmiştim zaten. O tat da net şekilde ortaya çıkıyor. Hatta bu Pink Sunrise'ı ben bilmesem bunu kesinlikle Sei kavurmuş derdim. New York'un meşhur açık kavuran kahvecisi. Zaten çaf bırakan kahvelerin bir karakteristik bir tadı oluyor. Neden bilmiyorum ama daha böyle asitesi bir tık daha fazla. Biraz daha çaysı. Yani limonlu çay demek belki çok doğru değil ama bence çok dengeli olmayan bir durum söz konusu. Çok dediğim gibi benim tarzım değil Pink Sunrise, onu söyleyeyim. Ama Funky Berry güzel. Bu kahve daha tatlı, daha meyvemsi. O şey işinden ben artık çok hoşlanmıyorum. Onu da söyleyeyim. İçinde işte elma var, armut var işinden çok hoşlanmıyorum ama bu kahve net şekilde tatlı ve meyvemsi bir kahve. Bu kahve dediğim gibi Sey'in kahvelerini falan seviyorsanız bu kahve de direkt Sey'in kahveleri gibi. Hatta Manhattan'ın son dönemde kavurduğu, açık olarak kavurduğu kahvelerin de tadına çok benziyor. Yani ben bunu Montag olduğunu bilmesem ya Manhattan derdim ya Sey derdim. Ben bu tarz kahveleri Manhattan'ı aldığımda da Sey'den aldığımda çok mutlu olmamıştım. Aynı şekilde bu kahvede beni çok mutlu etmedi, onu söyleyeyim. Ama bu kahvelerle ilgili bir çözüm buldum ben. Bu kahveler en iyi Aeropress'te oluyor. Siz de eğer böyle çok çaf bırakan açık kavrum kahveyle karşılaşırsanız Aeropress'te bence şans verin. En iyi potansiyeller bence Aeropress'te ortaya çıkıyor. Ama bu hal dediğim gibi hiç benim tarzım değil. Yani altı yüz altı yüz elli lirayı karşılıyor mu kısmı biraz bence sınırda. Yaklaşık işte on sekiz euro bandına çıkıyor. on sekiz euro bandını sınırdan da olsa karşıladığını söyleyebilirim. Geçen seneki Funky Berry'den bence daha iyi. Ama zaten geçen seneki Funky Berry görece daha uygun fiyatlıydı. Kurdan bağımsız bir şekilde. Ama o çok eskideki Funky Berry'ler gibi gibi mi? Kesinlikle değil. Eğer bir indirim yaparlarsa işte bu, bu ara Black Friday çok popüler. O indirimle birlikte Funky Berry alınabilir eğer Montag seviyorsanız. Ama Pink Sunrise'ı kesinlikle önermiyorum. Ya buradaki durum gerçekten çok ilginç. Bunun orijini farklı olsa da, işleme metodu farklı olsa da, farklı kavurucu olsa da aynı o dediğim gibi limonlu çayımsı bir tat nasıl ortak olarak ortaya çıkıyor onu bilemiyorum ama bu kahvede o durum söz konusu. Eğer o tarz kahveler hoşunuza gidiyorsa alabilirsiniz tabi ama dediğim gibi benim tarzım değil. Funky Berry soğudukça daha tatlı bir hal aldı. Biraz daha oynanırsa bu kahveyle daha güzel bir şeyler ortaya çıkar. Bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki hafta Perşembe akşamı tekrar görüşürüz.